Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Çağdaş, nasılsın?
İyi, gayet iyi, hoş geldiniz.
Merhaba, Merve ben.
Nasılsınız?
Merve Hanım, bu hafta konu.
Çağdaş ben, hoş geldiniz Merve Hanım.
Dişlerini kontrol etmek üzere Merve Hanım'ı muayenehaneye alıyor Çağdaş Bey.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi isterseniz ne yapalım?
Şimdi bir dişlere bakalım.
Hemen ben ağza gittim ama isterseniz konuşalım.
Değil mi?
Nedir durum?
Hemen görür görmez Çağdaş Bey hemen dişlere bakıyorsunuz yani.
Yani. Hemen olacak iş değil yani.
Sohbet edelim. Bugün yine çok şıksınız.
Olacak iş değil. İki tane hanım gelmiş, direkt dişlere bakıyorum. Hiç olacak iş. Sohbet edelim, konuş.
Bugün yine çok şıksınız. Beyazlar içerisindesiniz. Bugün bu hafta çok iyi bir beyaz yani.
Teşekkür ederim. Geçen hafta iltifat ettiniz, dediniz doktor rengidir bu diye.
Evet.
Çok şeyler geldi, mailler geldi hakikaten. Ne güzel. Emel Hanım seçmiş kıyafetinizi, ne güzel diye.
Değil mi?
Emel Acar Çağdaş Bey'e küçük bir sürpriz yapıyor.
Ben daha öncelerde size hani çocuklarımın dişini kolye yaptım falan demiştim.
Demiştiniz, doğru, doğru, doğru.
Bu hafta getirmeyi unutmadım. Ama ne kadar güzel. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Çok maşallah maşallah. Bak bu dişinizi atmayın, saklayın diyoruz. Emel Hanım da saklamış gerçi. Büyük hatırası var bunun hakikaten ileride.
Tabii olmaz mı?
Ve özgün bir çalışma bak, pırlantayla tam modacıya yakışan bir çalışma.
Çok güzel oldu. Birisi kızımın, birisi oğlumun.
Keyifli bir sohbetin ardından Merve Hanım'ın dişlerini muayene etmeye başlıyor Çağdaş Bey.
Gördüğüm kadarıyla gülümseyin isterseniz, gülümseyin bak. Çok büyük çapraşıklıklar var maalesef.
Değil mi?
Dişler bir önde bir arkada ve
Biraz alt çene geride mi sanki?
alt çene hafif geride ama çok büyük.
Bayağı uzun mu çalışacağız?
Yani uzun bir çalışma var. Şöyle ne yapmak lazım?
Değil mi?
Birkaç ayrı estetik tedaviyi bir arada kullanmak lazım.
Hı hı.
Ön iki dişe lamine düşünüyorum.
Lamine.
Lamine takma tırnak gibi porselen dişin ön yüzüne yapışacak ve daha güzel görünecek.
Hı hı.
Burada bir aralık var, büyük bir aralık var. Yandan bakınca iyice ne görülüyor. Oraya bonding düşünüyoruz.
Bonding yapacak mısınız diyecektim.
Tek seans.
Bonding dediniz.
Evet. Ayrıca dişler sapsarı, beyazlatmak lazım.
Kimin sarı değil ki, her gelen konuğumuzun dişleri sapsarı yani.
Gibi. Yani diş etlerinde bir genel morluk var. Diş etlerine lazer yapmak lazım, daha iyi olsun.
Peki beyaz estetik yapılacak mı? Onu da öğrendim artık.
Hem beyaz estetik hem pembe estetik. İkisini de yapacağız.
Pembe estetik mi?
Yani
Beyaz estetik değil, pardon karıştırdım. Pembe estetik.
birkaç işlem yapacağız. Gayet güzel olacak. Kapsamlı bir çalışma.
Hı hı.
İki kere görüşmek gerekecek herhalde.
Evet.
İki seansın sonunda güzel hale gelecek.
Yani diyorsunuz ki işimiz bayağı uzun.
Uzun uzun.
Ben gideyim o zaman. Sizi baş başa bırakıyorum.
Tamam, tamam.
Geçmiş olsun diyorum size.
Teşekkür ederim.
Emel Acar'ı uğurlayan Çağdaş Bey tedaviye başlıyor.
Bugün tedavimiz yaklaşık 45 dakika sürecek. Size ön dişleri lamine için hazırlayacağım. Yanlarda bonding yapacağım ve güzel bir tedavi olacak.
Tedaviye bonding işlemiyle başlıyor Çağdaş Bey.
Biliyorsunuz bonding, aralıkların kapatılmasında estetik diş hekimliğinde kullanılan değişik yöntemlerden bir tanesi. En büyük avantajı doğal diş dokusuna hiç zarar vermemek. Burada yaklaşık 3-4 tane aralık var. Öncelikle en önden başlayalım. En öndeki dişin sol yüzünden. Dişi dezenfekte ederek başlıyoruz.
Temizlenen diş bir bantla diğerlerinden ayrıldıktan sonra ikinci aşamaya geliyor sıra.
Hamur kıvamında malzeme dişin üzerine uygulanıyor. Bonding'de çok teknik hassasiyet gerekiyor bu işlem. Çünkü hekim heykeltıraş gibi dişe şekil veriyor ve malzeme veriyor. Burada önemli konu renk seçimi ve güzel renk vermek, geçişlerin belli olmaması.
Merve Hanım'ın dişlerindeki çapraşıklığı gidermek için öncelikle bonding yöntemi uygulayan Çağdaş Bey bir noktanın daha altını çiziyor.
Bonding yaptıran insanlar normal günlük hayatına devam edebilir. Hiçbir şekilde yemeği içmeye engel teşkil değildir. Dişin yaptığı her fonksiyonu yapabilir.
Bir heykeltıraş titizliğinde çalışan hekimimiz bonding işlemini tamamlıyor.
Bonding işlemi tamamlandı. Yaklaşık 4 tane dişe bonding yaptık. Dişlerdeki bütün aralıklar kapandı ve öndeki dişin şeklini de düzelttim bondingle. Aks deniyor, aks hataları. Dişler sağa veya sola bakabilir. Hanımefendi de bütün dişler tek tarafa bakıyordu, sağ tarafa bakıyordu. O yüzden bondingle bunların akslarını, formlarını daha düzgün hale getirdik. İyi misiniz Merve Hanım?
İyiyim, evet.
Yaklaşık 45 dakikadır beraberiz. 4 tane bonding yaptık. Dişlerin akslarını düzelttik. Şimdi sıra geldi pembe estetik uygulamasına. Sıra geldi lazerle diş eti tedavisine. Biliyorsunuz çok kanama var. Kanamalar geçsin diye oralara lazer yapacağız.
Kanamalara neden olan bakterileri lazerle tedavi eden Çağdaş Bey ardından günün son uygulamasına geçiyor.
Sıra geldi ölçü almaya, lamine hazırlanacak diş için.
Koruyucu malzeme sıkıldıktan sonra dişlerin kalıbı alınıyor. Merve Hanım'ı inci gibi dişlere kavuşturacak olan aşamalardan birini daha tamamlıyor Çağdaş Bey.
Dişinizin ölçüsünü aldım. Artık sıra lamineye geldi. Bugün de sizi dinlendirebiliriz. Teşekkür ederim. Güzel geçti günümüz.
Ben de teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Gayet iyi, gayet iyi. Lamine de biliyorsunuz renk seçeceğiz. O yüzden rengi daha beyaz yapayım ki ona göre seçelim. Şimdi diş beyazlatma yapalım size.
Beyazlatma uygulamasından önce diş etlerine koruyucu malzemeyle bariyer yapılıyor. 45 dakika süren bir tedavinin ardından Merve Hanım daha beyaz dişlere kavuşuyor.
İyi misiniz?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel geçti günümüz.
Evet.
Bitti.
İlk seansın ardından Merve Hanım'ın düşüncelerini öğreniyoruz.
Dişlerimde beni en çok rahatsız eden yüzümün sol tarafındaki boşluk ve dişlerimin çarpık oluşuydu. İlk aşamada bunların birçoğu giderildi. İkinci aşamada bütün şikayetlerimiz giderilecek. Yalnız bu ilk aşama bile kendime olan özgüvenimi kazanmamı, ağzımın içerisinde acayip bir rahatlama, son derece yapılan işten çok memnun kaldım. İlk aşama olmasına rağmen ikinci aşamayı sabırsızlıkla bekliyorum.